Aşağı gelme. Dedi ki ye...
Öyle deme lan. Dayı o da var nenenin.
Dedi yeğen sen kimlerdensin?
Tuğdası.
Dedim ben Hacı Kadir'in torunuyum.
He.
Sen kimsin dedim. Dedi ki bana Çaylı Abdullah derler. Tuğutlar beni çok sever dedi.
Ama şimdi köylü konuşuyor.
Tuğutlar sever de dayı ben sevmeyeyim dedim. Aşağı gelme.
Döverim.
Döverim. İyi dedi, davarı oturdu böyle.
Döverim götür.
Dedim dayı. Dedi ne? Dedim sana bir söyleyeceğim, doğru söylersen gel koyunları sula. Sulamaz, söylemezsen gelme. Dedi ki yani söyle, bilirsem söylerim. Dedim o Çaylı Karamstan'ın bir oğlu varmış. He dedi. Dedim bizim Yayık Halil'le kavga etmiş, o şimdi nerede? Dedi ben ne bileyim oğul anasını sıcak yerine koyayım dedi. Dedim dayı he.
Çay üstüme dökülecek ha.
Heyecanlandı.
Dedim, dedim dayı tamam şimdi gelip davarı sulayabilirsin.
Çay dökülecek kızım ya.
Alacağımı aldım.
Dayım geldi koyunları suladı, biraz gol yaptı.
Alacağım.
Kıvırma kıvırma.
Dur lan.
Kıvırma.
Erol vardı, Erol söylemiyor boş ver.
Sen ne varsın?
Neyse
Kıvırma kıvırı.
Erol.
Erol vardı. Biraz yanaştı. Böyle bir etti. Ulan yeğen baltayı taşa vurduk dedi ya. Dedi yeğen ne?
Tanıdı.
Dedi bunu burada kapatak. Yani kim? Dedim dayı daha ne kaldı?
Zöhriye söyleme.
Kapattığın kadar kapattın. Neyini kapattın?
Ama bile almıyordu.
Ata binip gelişleri.
Ha?
Ata binip gelişleri.
Bak o günü vallahi hiç kalles düşünmemişim.
Ha.
Yeme hiç aklımda yok.
Ee.
Tam okulu oradan geldik, çeşmenin oraya geldim. Abdullah dayım daha böyle gidiyor rahmetli. Ben normal.
Hı.
Dedim selamünaleyküm dayı. Dedi vay aleyküm selam yeğen hoş geldin dedi.
Hı.
Dedim hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim dedim. Konuşa konuşa geldik. Dedi ki nereye gidiyorsun dedi. Dedim ben Atlı'ya Hasan oraya gideceğim. Atınların.
Hı.
Dedi oğlum bana Çaylı Abdullah derler dedi. Benden gelen bize gelecek dedi. Dayı ben dedim Atlı'ya oraya gideceğim. Atı tuttu çevirdi.
Çetin.
Geldik kapının önüne indik. Ben attayım daha. Dedi Yusuf. Buyur baba. Dedi oğlum misafir geldi yukarı odayı yak.
Bak ya.
Yusuf'um geldi dedi. Hoş geldin.
Seni tanımıyorlar mı?
Abdülhem tanımıyor. Hoş bulduk dedim. Baba kimi çağırdın dedi. Misafir oğlum. Dedi bu bizim Karamürsel oğlu Muzaffer.
Kırk bir.
Dedi bizim kıp bir.
Baba gemuni sikem korunu yine mi sensin dedi. Dedim dayı sen çağırdın ben niye?
Şu şeker alayım ya.
Vallahi
Fatma abla, Fatma abla. Sen bunu dinle. O bizim harmanın bacaları vardı ya.
Ha şunu tutelen işte.
Merek, ahur, ağıl olduğu bacalar. Şimdi abim harman ekeği. O bacada yatıyor. Bu ben rahmetlik Doğan. Geldi bana dedi ki.
Elbet o çay ben
Ula dedim Mico dedi, dedim ne var? Dedi Ali Rıza'nın dedi hıyarları çıkmış. Bak. Demek ki Haziran, Haziran, demek ki Haziran'ın Haziran ayı ki kimse de yok.
Yok.
Dedim la neydik? Dedi ki gel gidelim dedi yola. La çıktık gittik böyle yürüdük. Emcemin çevirmesinin altına geldik. La baktım don beyaz, atlet beyaz, parlıyor. Zifiri karanlık ama parlıyor. Dedim belli oluyor. Dedi ki neydik? Dedim hepsini çıkarak. Anadan doğma gittik hepsini çıkardık yatağın içine koyduk. Anadan doğma düştük yola. Gittik. Ayakçayı açtık. Bu gözünü iç, sevdiğim içeriye girdi.
Ali Rıza kapıyı açtı.
Ali Rıza lüksü yaktı, su sırası, sırası onunmuş, evden çıktı. Biz kaçtık, bu kaldı içeride. Şimdi aşağı aşağı bak.
Ee, sen nasıl anlatayım?
Uçacak yer de yok.
Yine göt kimi?
O, o, ben, o işte, işte o benim değil.
Ee, nasıl? Niye kaçtın oğlum?
O benim, o benim değil. Bak, şimdi geldik yattık ama yattığımız yerden Ali Rıza gitti, çeşmede kurunu koyuverdi, geveleri dövere çevire geldi, ışığıyla lüks yatmış ya.
Bu, bu, bu bilmiyor Fatma abla, ben söyleyeyim, bunu boş ver.
Tamam mı? Dur hadi basar, dur, dur.
Sen boş, sen bilmiyor olayı.
Dur, ondan sonra sanki ben yokum.
Kaçtın ben ya. Sen kaçtın.
Dur.
Fatma abla, suyu koyuverdi ya.
Göt, göt benim göt.
He.
Lüküsünden geldi. Şimdi Ali Rıza'dan mı öldürür?
Evet, haklı.
Ben şimdi kabaklar böyle yatmış ya şeye doğru, çepere.
Çeperleri.
Ben kabakların altına girdim. Girdim de şu altından geçeyim. Şimdi çöp getirdi.
Buradan gel.
Dıkandı. Şimdi böyle yaptım, çöp geçiyor ya. Buradan böyle böyle.
Oraya dedikliği, su getir.
Ama götüm dışarı çıktı.
Kabak gibi ortada.
Şimdi Ali Rıza dese ki ana bu kabak ne zaman büyümüş? Göt gidecek, ben ondan korkuyorum.
Aman Allah'ım yarabbim.
Ee, sorunu da getirinsene.
He?
Devam.
Sorunu da getirinsene.
Geliyor.
Ee.
Ondan sonra neyse Ali Rıza fark etmedi. Ben böyle suyu gönderdim. Çeşme boşalmıyor. Belli bir süre geçti.
He.
Neyse su gitti. Ali Rıza gitti. Ben yine birkaç hıyar yoldum cıvlam ya.
Vah, herife bak, cesarete bak.
Domates he he.
Eyvallah.
Böyle geldim. Geldim tam oradan döneceğim. Hani Halaşkı'nın şimdiki eski Mere'nin orada karaluk ağacı vardı, ağıl vardı.
He biliyorum.
Ana baktım Halaşkı'nın için sigara bir çekti böyle.
Fatma abladan hazır.
Ana baktım orada oturuyor eğrin dibinde. Ben böyle kaldım. Şimdi o bana bakıyor, ben ona bakayım, o bana bak. Beni tanımamış, çıplağım ya, korkmuş.
Baktım bir şeyler okuyor. Kulüp Allah filan okumuş, tamam mı? Neyse ben geri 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 gittim. Çeperin arkasından dolaştım, bacıya çıktım. Bunlar yatıyorlar, ben de yattım. Baktım geldi. Dedi çocuklar, buyursun abi. Yatayım mı? He, dedik Allah rahatlık versin. Yine de hani şüphelenmiş bunlar mı değil mi diye.
Herif kendinden emin emin olacak.
Sağ ol dedik, gitti. Sabah kalktık. Ben biz Filo'nun oradayız ya, ben o balkonda duruyorum. Babam da burada sigara içiyor duvarında. Baktım Hüseyin abi ile de geliyor. Gel dedik selamünaleyküm abi. Dedik aleyküm selam. Dedi abi bu gece başıma çok iş geldi sorma. Dedi ki ne oldu? Hüseyin ağa. Dedi ki şeytanı gördüm. Dedik yok hayır oğlum nasıl şeytanı? Dedi ki benzetmek gibi olması ha bu bizim bir sefer kadar vardı dedi. İki ehlami kurban olduğum kayboldu. Şimdi ben diyeceğim yalanı sikepsiden ben dedim de diye.
Dayak yiyeceğiz.
Biz bu olayı biz bu olayı yirmi sene sakladık. yirmi sene. yirmi sene hiç kimseye söylemedik.
Diyeceğim de diyemeyeyim. Bir de benzetmiş. Benzetmiş. Bizim bir sefer kadar vardı diye bak baba. Vardı da zaten ben dedim.
Desen ki benim dayak yiyecek.
He yiyeceğim tabii.
Köyden sürecekler. <laughs> Çocukluk bir müthiş bir şey ya.
Fatma bir gün de anam kuru fasulye pişirmiş.
Camı nasıl kırdı camı? Çay şuraya koyalım.
Çay ver bir tane bana Sultan.
Doldurayım mı?
Yok içmeyeceğim. Çay. Kuru fasulye pişirmiş. Ambarın başında bir şey arayayım. Artık ne arayayım bilmiyorum o zaman. Ayağım bir kaza fasulyenin içine düştüm.
Kaynar kaynar şeyin.
Bura fasulye bir tencere yaz günü zavallı zor yemek yapmış zaten ya. Ula kardeş tencere ters çevrildi. Ben kaçtım. Ben kaçınca zavallı kedi gelmiş, soğumuş ya yemeye başlamış. Anam da zaten bir kedi dökmüş tamam mı yiyin. Anam İrfan kedi tuttu, anam kediye çaldı. Kediye çaldı.
La yarımı ne?
Kediyi çıkarttı balkona çevirdi, çevirdi,
Ne kadar yeterse.
Ana.
çevirdi. Bir koy verdi yallah dere. Gitti kedi. Ben der miyim?
Onu boşalt yarısını abi.
Aradan biraz zaman geçti yine bir şey oldu. Anam dedi ki la göt veren dursana.
Adam öldürürüm yoksa bir tane eniştemiz var.
Dedim ana kızdırma fasulye gibi yaparım. Dedi ki la ne fasulyesi? Dedim hani ana fasulye devrilmiş diye ben yaptım. Hani kedi, ulan göt veren onu sen miydin? O kedinin günahı neydi? Dedim he söyleyen de kedi gibi bağ çalasıyor.
Camı nasıl kırdı? Çok ya.
Camı nasıl kırdın diyorlar.
He.
Camı nasıl kırdı?
Bu camı da bizim cebimizde bir serçe vardı. Ben ne bileceğim camın aynı yerde. Ya o zaman çocuğum. Öyle gözümü yumdum. Taşı bir sallasam cam ettiyse camdan içeri girdi.
Da, cam kırıldı.
Camdan içeri girdi değil.
Çayı Mustafa.
Üç dört tane bardak kırmış şeyde, kablonun üstünde. Yani ben vın tuvaletin arasından kaçtım.
Ana o, o kadar ıslatmış.
Anam çıktı dışarıya diyor ki anam büyük büyük memurlar sike. Zımaranın eşeği sike. Ilıcığın kaymakamı sike. Hiç aşağı konuşmuyor.
Hep de büyük kademe.
He he.
Küçük yok abi.
<laughs> Yok.
Küçük yok. Eli bibim dedi ki Zöhre.
Simeran eşeği büyük.
Dedi ki ne Eli bibi? Kız dedi kime küfür edeyim? Dedi göt verenin pijleri camı kırdı dedi. Görmüyor musun? Dedi ki ha orada. Anam geldi baktı ki benim. Dedi babamın götünü büyük büyük memurlar.
Dendi, dendi.
Babaya geçti.
Evet.
Bana bu kadar yeter.
Bir gün de Fatma abla, bu bizim bir tane şey vardı. İmran'da Demirci Recep, onun bir oğlu vardı. Babamla böyle biz dostlukları vardı adam. Oradaki şey nüfus müdüründen şeyi almış mal müdürünü demiş ki hadi köye gidelim. Çaylı köyüne benim bir amcam var onun yanına gidelim demiş. Karısı da var demiş böyle şakacı bir karı. Esprili. Biraz dalga geçecek demişler.
Ama söylemişler demiş. Biraz da küfür ediyor demişler.
He, he küfür ediyor demişler. Neyse gelmiş oturmuşlar yemişler içmişler. Giderken babam demiş ki karı kalk bunlara birer tane ceviz getir işte leğenle ya da seleyle neyse. Şimdi getirmişse hepsine birer tane vermiş. Recep'in oğlu demiş ki Mustafa amca Mustafa amca taşakların yiyen biraz daha ver demiş.
He.
He he. Anama demiş ki daha biraz daha getir. O biraz daha getiriyor. Nüfus müdürü diyor ki Mustafa amca taşakların yiyen biraz daha ver demiş.
O göreydi yemem demezdi.
Ona da bir daha getiriyor. Şimdi nüfus müdürü diyor ki Mustafa amca taşakların yiyen biraz daha bana ver deyince anamız zoruna gidiyor ki geriye ne kaldı onu da götürse sokuyor. <laughs> Ceviz oraya koyuyorlar dediler ki biz daha istemiyoruz hadi bize iyi bak.
İrfan bayılacak İrfan.
Yine biz daha ceviz mem istemiyoruz. Bize bu yeter hadi eyvallah. <laughs>
Biz alacağımızı aldık.
Daha ne isterler, alacaklarını aldılar.
Zaten onun için gelmişler.
Ya e, Nazar bile bir şeydik var ya. Ben dershane kalktım buraya geldim. Gideyim dedim bana bir küfür etsin üzeri halam. Geri gelem.
Kimdi?
Ben, beni çok seviydi. Geldi böyle o kurban olan böyle bileğime bakıcı şeye bakıcı bilmem neydi.
Ya bana bir küre dedi. Dedim tamam ben hakkımı aldım. Hadi eyvallah. Doğru dersin ki. <laughs> Vallahi.
Vallahi öyle demiş.
Allah rahmet eylesin ya.
Demiş geriye ne kaldı ona götüre sokun demiş.
Yalandır lan.
Vallahi diyeyim ben. Git Bağdagül var ya Bağdagül Muzaffer abi. O an vermiş ayarı Bağdagül ağlamış, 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 gözleri şişmiş.
Ya ne biçim ağlamış o var ya.
Kim ağlamış?
Ha Bağdagül, Muzaffer. Anam gitmiş o an tanımıyor anamı.
He.
Demiş benim bu köyün hem delisiyim ben muhtarıyım. Senin ana arabadan sikerim demiş. Sen kimsin kız demiş Bağdagül'e. Bağdagül yedirememiş ağlamış. Ağlamış.
Bak bak.
Öyleydi Zöhre bacım, öyleydi.
Bizim, bizim eve geliyor bak Fatma abla.
He.
Bizim eve geliyor. Adalet evde yalnız. Saçlı başı daha çok ya. Hemen geliyor şöyle bir tutuyor. Sen demiş biliyor musun beni? Sen beni biliyor musun demiş, ben bu köyün hem delisiyim hem muhtarıyım. Adamın demiş anasını avradını sikerim.
Alo.
Aynen böyle. Şimdi bu değil ki adalet korktum diye. Allah da diyeyim öyle bir elim ayağım diyeyim birbirine karıştı. Bir de bir diye kaynana bir şey girdi dedim ki diye.
Evet.
Kaynana yenge kurban olam şu geriye bir şeyler ver de geçsin. <laughs>
Deli deliyi görünce çomağını saklarmış. <laughs>
He. Ee.
Demiş yenge kurban olam şu.